BIST yüz endeksi dört Haziran Çarşamba gününü de yükselişle tamamladı. yüzde iki nokta on üçlük bir yükseliş vardı. dokuz bin dört yüz yetmiş dört nokta doksan altı puandan günü tamamladık. Bank of America yine en çok net alım yapan aracı kurum oldu. üç nokta kırk altı milyar gibi çok ciddi bir net alım vardı. Gelin birlikte bakalım dört Haziran Çarşamba günü Bank of America üzerinden en çok net alım yapılan hisseler hangileriymiş? Birinci sırada Aselsan var. yedi yüz doksan yedi milyon yedi yüz on bir bin beş yüz yetmiş altı liralık net alım olmuş. Turkcell'de dört yüz elli sekiz milyon dört yüz sekiz bin yirmi liralık net alım olmuş. BİM'de dört yüz otuz üç milyon dört yüz yetmiş bir bin yirmi liralık net alım olmuş. Ereğli Demir Çelik'te iki yüz kırk beş milyon altı yüz yirmi bin dört yüz kırk iki liralık net alım olmuş. İşçi'de iki yüz dokuz milyon sekiz yüz yirmi bir bin beş yüz yirmi iki liralık net alım olmuş. Türk Hava Yolları'nda yüz seksen dokuz milyon iki yüz seksen üç bin sekiz yüz otuz sekiz liralık net alım olmuş. Tüpraş'ta yüz seksen üç milyon yedi yüz doksan altı bin dokuz yüz on liralık net alım olmuş. Akbank listenin aşağı sıralarına inmiş ama yine net alımda yüz elli beş milyon altı yüz yetmiş altı bin dokuz yüz on dokuz liralık net alım olmuş. Tera Yatırım Menkul'de yüz yirmi dokuz milyon yirmi dört bin dokuz yüz liralık net alım var. Ford Oto'da yüz yirmi altı milyon dört yüz seksen beş bin altı yüz altmış liralık net alım olmuş dört Haziran Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.